Ne yapıyorum lan ben?
<clears throat> Merhaba.
Merhaba.
Um, Ezgi ben.
Ben de pilot.
Gerçekten mi? Gerçekten pilot musunuz?
Ha yok. Uçak kafem var da ondan.
Çok ilginç birisiniz. Nerede bu kafe?
Duygu Hanım, nasılsınız?
Sen beni mi bekliyorsun burada?
Ee, şey, e, evet.
Neden?
E, bu geçen seferki hani görüşmemiz pek hoş olmadı.
Görüşme. O bir görüşme değildi. Sen sebepsiz yere benim eczaneme geldin. Polisi beklemek yerine keşin birine para verip onu gönderdin.
Ha evet, yani öyle oldu. Yani tam olarak öyle olmadı ama ben diyorum ki sizinle bir kahve içmek isterim.
Neden? Nereden çıktı bu?
Yani öyle aklıma geldi. Hani derler ya bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı olur diye. Benim bir kafem var ama değişik bir kafe. Canti bir ortamı falan var. Gerçek bir uçak. Belki tatlı falan da yeriz. Tatlı konuşuruz. Yemek falan da yeriz. Yani hepsi olur. Olmazsa sadece bir tanesi de olur. Yani aramızdaki bu gerilimi unutturmak için.
Gerçek bir uçağa kafe yaptınız. Öyle mi?
Evet. Çocukluk hayalimdi. Böyle uçak almak, uçak uçurmak, pilot olmak gibi. Ama olmadı. Şimdi bana <laughs> pilot diyorlar.
Bu gerçekten çok acıklı.
Efendim? Yani acıklı derken?
Pilot olmak istemişsin ama olamamışsın. Onun yerine kendine pilot dedirtip bir de uçak mı satın aldın? Hem de uçamayan bir uçak. Sahte pilotun sahte uçağı. Gerçekten çok saçma. Ama sen bunun farkında bile değilsin. İşte acıklı olan da bu. Her gün yeni bir şey öğreniyoruz değil mi? Hayat böyle bir şey. İyi günler.
Duygu abla, aranızda bir şey olmadığına emin misin?
Ne olabilir Ezgi?
Yani bilmem,
Vedat, kafeye gel.
sanki sana aşık bu. Görmedim mi hareketlerini?
Ben öyle bir şey görmedim. Sen de seni ilgilendirmeyen şeyleri görmesen iyi edersin.
Ya aman be, sanki bir şey dedik. Ama nasıl da yakışıklı çocuk. Ya Duygu abla, bu çocuğu bana ayarlasana.
E, iyice saçmaladın sen Ezgi ya. Hadi.